Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk dokuz İlkokul kategorisi kitabımızdan elli sekizinci ve yetmiş beşinci sayfalar arasından hazırladığım sorularla birlikteyiz. Hemen testimize başlayalım. Birinci soru, doğal kelimesinin anlamını merak eden Emre bunu Salih amcasına sormuştur. Salih amcası Emre'ye nasıl bir cevap vermiştir? A. Doğadaki şeylere benzetilerek insan eliyle yapılmış olan demektir. B. Katkı maddesi katılarak yapılan yiyeceklerdir. C. Doğanın düzeni, dengesi ve ihtiyaçlarına uygun olan demektir. E, doğru cevabımız C olacak. Salih amcası Emre'ye doğanın düzeni, dengesi ve ihtiyaçlarına uygun olandır diye cevap vermiştir. İkinci soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgiyi bulalım. A. Doğal olan her şey sağlıklıdır. B. Doğada bulduğumuz her şeyi yememeliyiz. C. Sağlıklı olan gıdalarla beslenmek gerekir. B ve C şıkkı doğru, A şıkkı yanlış. Doğal olan her şey sağlıklı değildir. Örneğin doğada bulduğumuz bir ot, herhangi bir ot zehirli olabilir. Ee, doğal olması onun sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. A şıkkı yanlış. Üçüncü soru. Üretilirken, işlenirken, paketlenirken, saklanırken, taşınırken, kısacası hiçbir aşamasında insan sağlığına zararlı maddelerin bulaşmadığı ve oluşmadığı gıdaya ne denir? A. İşlenmiş gıda, B. Sağlıklı gıda, C. Yapay gıda. Evet, burada tarif edilen gıdaya sağlıklı gıda denir. Cevabımız B şıkkı olacak. Dördüncü soru. Güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmak için ne yapılmalıdır? A. Sağlıklı beslenilmelidir. B. Canımızın çektiği yiyeceklerle beslenilmelidir. C. Bol yağcı, bol yağlı yiyeceklerle beslenilmelidir. E, güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olabilmemiz için sağlıklı beslenmemiz gereklidir. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soruya geldik. Doğal üretimle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Doğaya ve insan sağlığına uygun olmayan yöntemler kullanılmaz. Bu doğru. B. Tarım ilacı ve kimyasal gübre kullanılmaz. Bu da doğru. C. Diğer yöntemlere göre daha fazla ürün elde edilir. Bu yanlış. Cevabımız C olacak. Çünkü diğer yöntemlere göre daha az ürün elde edilir. Altıncı soru. Gıdaların mevsimlere göre doğal bir döngüsü vardır. Buna göre domates, mısır, salatalık, patlıcanın doğalı hangi mevsimde yetişir? A. Kışın, B. Yazın, C. Sonbaharda. Evet, bu e, sebze meyvelerimiz yazın doğal olarak yetişir. Cevabımız B şıkkı olacak.
Yedinci soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru bir bilgidir? A. Mevsimleri dışında yetiştirilen bitkiler daha yararlıdır. Bu yanlış bir bilgi. B. Kışın yaz sebzelerine, yazın da kış sebzelerine ihtiyaç duyarız. Bu da yanlış çünkü kışın kış sebzelerine, yazın da yaz sebzelerine ihtiyacımız vardır. C şıkkı, doğanın döngüsü insanın döngüsüyle uyumlu yaratılmıştır. Bu doğru. Cevabımız C olacak. Sekizinci soru. Bir gıdanın organik olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? A. Tadından ve kokusundan. B. Tarım Bakanlığı'nın mavi yeşil organik sertifikasından. C. Görünüşünden. Bir gıdanın organik olup olmadığını çok iyi araştırılıp belirlenmesi lazım. Bunu da ancak Tarım Bakanlığı'nın mavi yeşil organik sertifikası ile anlayabiliriz. Cevabımız B olacak. Dokuzuncu soru. Önce soruyu okuyalım. Doğal meyve ve sebzelerin birçok faydaları vardır. Yukarıdakilerden hangileri meyve ve sebzelerin faydalarındandır? bir. Hücrelerimizi yeniler. iki. Dokularımızı onarır. üç. Hastalıklara karşı dayanıksız olmamıza neden olur. dört. Büyüyüp gelişmemizi sağlar. Evet, bunlardan bir, iki ve dört e, faydalarındandır. üç zaten yanlış bir bilgi. Hastalıklara karşı dayanıksız değil, dayanıklı olmamızı sağlar. bir, iki ve dört olacak. Cevabımız A şıkkı. onuncu soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Plastik ürünler doğada yüzlerce yıl çözülemezler. Bu doğru. O yüzden doğaya plastik atmamamız gerekir. B. Doğayı üretirken değil, tüketirken de korumalıyız. Bu da doğru. C. Doğal sebze ve meyve üretmek doğaya zarar verir. E, bu yanlış e, bir seçenek. Cevabımız C olacak. on birinci ve bu bölümün son sorusu. Ev yapımı gıdalar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Doğru yöntemlerle yapılmasına dikkat edilmelidir. B. Ev yapımı tüm gıdalar sağlıklı ve yararlıdır. C. Ev yapımı gıdalarda doğru yöntemler kullanılmazsa faydasız ve zararlı olabilir. Yanlış olan seçeneğimiz B. Ev yapımı tüm gıdalar sağlıklı ve yararlıdır. Bu yanlış, e, sağlıksız da olabilir. Doğru yöntemlerin kullanılması gerekiyor. Testimizle ilgili cevap anahtarımız burada. Bir dahaki e, test çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.